Peki Turgay abi, Fenerbahçe'nin Cisse transferini de detaylandıracağız. Bu arada siz kıymetli izleyenlerimiz, dinleyenlerimizden soru ve görüşler Twitter üzerinden gelmeye de devam ediyor. Onları da e, Turgay abiye yönelteceğim ama öncesinde tekrar Galatasaray'a dönmek istiyorum.
Tamam.
Muhtemel on birimizi ekranlara getirmiştik.
Evet.
E, aynı zamanda Steven Gerrard'ın da açıklamalarına bakalım. Rangers'ın hocası Gerrard, tur için kimi avantajlı gördüğü sorusuna yine aynı cevabı verdi. Fanatik gazetesinin üçüncü sayfasında favori Cimbom ifadelerini kullandı. Stoper'den Falcao'ya kadar çok kaliteli bir takım var. Ama diğer yandan baktığımızda da Rangers'ın kadrosu da e, özellikle kilit adamları, forvette Morelos var. Orta sahada Ryan Kent var. E, Yine Yanis Hacı hemen forvet arkasında ve, ve kalede McGregor var. Dolayısıyla e, onlar...
Beşiktaş'ın eski kalecisi. McGregor yaşıyor mu hala? Ben ondan bile eminim, kalecilik yapıyor hala.
Evet.
Alan McGregor.
Evet.
Kaç yaşında? kırk dokuz falan mı olmuş?
otuz sekiz yaşında.
Allah Allah. Bize kaçta geldi o adam ya? İsveçli bir ahber e, falan gelmişlerdi.
otuz sekiz yaşında.
Birkaç şey Gregor. otuz sekiz bir şey değilmiş, daha gençmiş ya.
otuz sekiz yaşında bence kaleci için çok yaşlı bir...
Yo yo değil. Ben hani bize bile geldiğinde hani biraz şey yanlış hatırlıyorum demek McGregor.
Evet. Galatasaray'ın ise kilit adamları Radamel Falcao, Emre Kılınç, Marcao, Fatih Öztürk, Taylan Antalyalı, e, Taylan, Taylan Antalyalı <laughs> özellikle e, Fenerbahçe maçındaki o doksan dakikalık mücadelesinde gençliğinin iksirini de kullandı Turgay abi.
Evet. Şimdi bu Gerrard'ın sözlerinden başlayalım.
Evet.
Batılılar bunu hep yaparlar. Yani ya biri, biri onlara, birileri onlara, Türkleri gaza getirin, onlar havaya girmeyi sever gibi bir şey söylemiş.
Hı hı.
O nedenle. Çünkü her yani Barça'yla oynuyorsun işte Beşiktaş tehlikeli takım falan filan böyle. Bizi gaza getiriyorlar ya böyle. Ya da çok eskilerden. Genlerinde artık var. Yani Osmanlı tokadından dolayı hep bizden tırsarlar diyelim yani. İkisinden biri, başka bir şey olmaz. Ya artık o korkuya attılar da bizi gaza getiriyorlar sahada ya da o akıllarında kalmış ya bunlar Türk ne yapacağı belli olmaz diye düşünüyorlar ama şu anda maçın favorisi e, Gerrard'ın dediği gibi Galatasaray değil, bu maç tam ortada bir maç. E, dediğim gibi yaptığım araştırmaya göre birkaç tane de görüntü izleyebildim. Hatta biraz evvel bir arkadaşımla mesaj atmış bir takipçim. Hani en son maçtan doksan dakika izlediğini, çok dengeli bir takım oldu. Yani diğer sözlerimiz doğru, dengeli bir takım oldu. Çok koştuğunu ve sahanın her yerini iyi parsellediğini vesaire söylemiş.
Hı hı.
Yani Galatasaray'ın motivasyon boşluğuna düşmemesi lazım. Galatasaray'ın bunu yapacak ee, şeyi var mı? Var. Rangers iki sene evvel tematik kanallarının birinde belgesel izliyorum. O yüzden ben o günden beri Rangers düşmanıyımdır aslında.
<laughs> Neden Turgay abi?
Celtic taraftarıyımdır.
Bir baba oğul bir belgesel yapıyorlar. Hı hı. İngiltere'de futbolun başladığı yılları Celtic. İrlanda'dan sürülen, açlıktan ölsünler diye sürülen bir grup İrlandalı patates yiyerek hayata tutunuyorlar İskoçya'da. Celtic Vakfı diye bir vakıf kuruyorlar. Diyorlar ki hani para toplayalım. Ama bir taraf Protestan, bir taraf Katolik. Kendileri fakir Katolikler. Para bulma şansları yok. O zaman diyorlar bir kulüp kuralım. Bir kulüp kuruyorlar. İşte Celtic kulübünü kuruyorlar. Maç yapmaya başlıyorlar. Kabul eden Protestan takımlarına ve para kazanıyorlar bu defa da artık. Yani artık aşı alıyorlar. Bu gerçek hikaye. Aşı alabiliyorlar, çocuklar için yiyecek alabiliyorlar.
Hı hı.
Böyle kuruluyor Celtic. Sonra bir gün diyorlar ki o zaman kralın takımı. Protestanların zengin Glasgow Rangers. Diyorlar ki bizimle maç yapar mısınız? Her zengin çocuğu gibi bunlar havalı ya siz kimsiniz falan. Çünkü karşı tarafta yırtık ayakkabılar, patatesten başka bir şey, patatesçiler falan diye kafa buluyorlar. İşte o gün o çocuklar için sahaya çıkan Celtic on bir tane mahallenin genci çıkıyor sahaya. Sonuçta bir takımları yok.
Evet.
beş tane çakıyorlar Rangers'a. beş.
Sen o günden beri Celtic'lisin.
Ben o belgeseli izlediğimden beri hakikaten Celtic hayranıyımdır. Glasgow'da nefret ederim.
Peki Sabah gazetesini şimdi ekranlara getirelim. Sabah gazetesi e, Galatasaray'la ilgili Fatih Terim'in açıklamaları buradan çıkarsak grubu da geçeriz başlığıyla e, görmüş ama hemen altta altı nokta üç milyon euro için rotasyon yok başlığı dikkat çekici. Biz ona bakalım. Neftçi Bakü ve Hajduk Split'te oynanan ön eleme maçlarında Omar, Arda ve Falcao başta olmak üzere as oyuncularını dinlendiren Fatih Terim İskoçya'da rotasyon yapmayacak. Playoff'ta Rangers'ı geçmesi halinde gruplara kalacak ve altı nokta üç milyon euroyu yaklaşık elli yedi milyon T L'yi kasasına koyacak olan Galatasaray as takımla sahaya çıkacak. Sakatlığı geçmeyen Saracchi ve hasta olan Arda'nın yerine Lines ve Tobo on bire girecek. Forvet'te Falcao'nun oynaması ve Diagne'nin yedek kulübesinde olması bekleniyor demiş. E, sadece altı nokta üç milyon euro için değil ya ben ya da biraz milliyetçi <laughs> olduğum için aynı zamanda bu konuda.
İşin iki tarafı var ama.
Evet, iki tarafı da var.
Yani a- a- artı şu var.
Yani sadece para için diyemem ben Fatih Hoca'nın takımına.
Hayır, elbette değil ama zaten şeyi de söylüyor. Biz gruba kalırsak grupta hesap yapma şansın var.
Evet.
Şu maçtan bir puan yeter, buradan üç alırsam çıkarım diye.
Evet.
O, bu öyle değil. Bunun telafisi yok. Burada hata yaptım bitti. doksan artı dörtte bir hata yaptın, golü yedin bitti. Tam tersi doksan artı dörtte yapıştırdın. Geçti gitti. Yani rövanş yok, bir şey yok.
Hı hı.
O yüzden e, çok kritik maç bu maç. E, hoca orada e, bence doğru söylüyor.
Evet.
altı milyona gelince bak şimdi. Beşiktaş bir milyon euro bulamadığı için Gökhan'ı kaçırdı.
Golcü alamıyor. Kardeşim seni UEFA Şampiyonlar Ligi'ne zorla gönderemez ya.
Hı hı.
Gitme. Avrupa Ligi'ne direkt katılırken altı milyon garanti alma şansın varken direkt katılıyorsun gruplara. Şampiyonlar Ligi'ne elendin. Yani oradaki sistem de yanlış. Benim direkt katılma hakkım var. Sen bana evet daha iyi bir daldaki kuşu gösteriyorsun. Şampiyonlar Ligi'ne. Bir de oraya katılamayınca ondan da atıyorsun. Benim bir tane zaten kazanılmış müktesap hak diye bir şey vardır. Hukukta vardır müktesap hak. Yani kazanılmış hak. Nedir o? Benim UEFA gruplara direkt katılma hakkım.
Evet.
Sen bana diyorsun ki Trabzon'a ceza verdim, o böyle oldu. Ama öbür hakkımı elinden alıyorsun. Yani altı milyon euroluk kazık Beşiktaş'a. Bugün bir tane golcü alırdın. Belki daha fazlası. Yani orada da bir sistem arızası var. altı milyon euro da az para değil. Yani çok net bir şekilde dünyada da piyasalar düştüğü için e, iyi bir oyuncu alabilirsin yani, iyi para yani.
Peki Turgay abi, yine aynı sayfada Sabah gazetesinde e, Sayın Bakan'ın açıklamaları var ki dün sen söylemiştin programımızda. Salgının seyrine göre localar açılabilir demiş. Koronavirüs salgınının son durumuyla ilgili açıklamalar yapan Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, seyircisiz oynanan maçlara ilişkin de değerlendirmede bulundu. Bu konuda salgının Türkiye'deki seyrine göre hareket edeceklerini ifade eden Bakan Koca, maçlara seyircili oynanması bu hafta gündemimizde olmadı. Özellikle salgının şu döneminde seyircili oynanmaması şeklinde daha önce öneride bulunmuştuk. Önümüzdeki haftalarda salgının seyrine göre localardan başlamak üzere gündeme alabiliriz ifadelerini kullandı.
Evet. Yani demek ki biz burada durduk yere akşam rüya görüp bu konu konuşuluyor. Kulüpler bir araya gelin, federasyona baskı yapın, cesaretlendirin dememişiz.
Dememişsin.
Ben öncelikle burada yiğidin hakkını yiğide vermek adına bizim programın biraz dışına çıkarak Sayın Bakan'la ilgili bir şeyler söylemek istiyorum. Dün Sayın Bakan bana göre toplumda birçok insanın hissettiği, bildiği, en azından ben biliyordum, çevremden biliyordum yani.
Hı hı.
Biz hasta olanları açıklıyoruz. Her bulaşı hasta değil, hatta birçoğunun bulaşı riski bile çok azalıyormuş. Ben pandemi hastanesinde çok doktor dostum var.
Evet.
Onlarla da hep konuşurum hem kendi tedbirimi alma açısından bilgi edin diye. Dün Sayın Bakan dedi ki biz hasta olanları açıklıyoruz. Pozitif olan ama şöyle bir örnek, bizim sistemimizde yirmi beş kişi olduğu söyleniyor. Ben bilmiyorum çünkü kesin sayı bilemiyorsun. Güvenliklere sorduk ya yirmi dört yirmi beş kişi var diyorlardı.
Allah rahmet eylesin, ağır bir durum olduğu için, başka hastalığı olduğu için Deniz kardeşim vardı. Allah rahmet eylesin, vefat etti.
Allah rahmet eylesin.
Diğer yirmi dördü evinde hastaneye gitmeden sadece verilen tabii ilaçları verilerek e, şeyde kaldılar.
Belki hiç belirti göstermeden.
Uyan uyudu, bazıları da uyumadı. İyileştiler. Dolayısıyla bunu açıkladı diye neredeyse bugüne kadar dünyada açıkçası bu süreci en iyi yürüten adama söylenmedik laf bulamıyor. Hakikaten insanoğlu çok nankör ya. Hakikaten insanoğlu çok nankör. İnanın bana bu söylediğimiz siyasetle alakası yok. Bu insanla alakalı bir şey. Bir tane adamcağız, bakanımız, gece gündüz demeden bir taraftan bilim kurulu toplantı, bir taraftan hastanelerden eksik olan şeyleri toplayan, bir taraftan üst tarafa gidip ya efendim şu ihtiyacımız var diyen, bir taraftan toplumun psikolojisini tartmaya çalışan, bir taraftan sosyal medyadan insanlara moral vermeye çalışan, bin tane şeyi ve hiç sinirlenmeden en rahatsız edici soruya bile teşekkür ederim diyerek, yani birçok bakanın ters diyebileceği durumlarda bile çok güzel gazetecilerle diyalog kuran, halka mesaj veren bir insanı dün akşam bakıyorum, ya utanmasın neredeyse, yani bakan bey özetle çok basit bir şey söyledi. Dedi ki arkadaşlar risk olmayanı söylememize gerek yok. Gripin verip eve göndermek gibi, grip olmuş da bir ilaç verip eve göndermek gibi. Başka bir riski yok, semptomu yok, ateşi yok, öksürüğü yok, bilmem adamın kendini kötü hissetmesi yok.
Hı hı.
beş günde de iyileşiyor. Öyle bakma on dört günde, beş altı günde de iyileşiyor, bizim sitede yaşananı söylüyorum.
Evet.
Ya sen bunu söyledi diye, vay efendim sen bizi kandırdın, hem de Tabipler Birliği falan. İşin siyasi tarafına girmeyeceğim. Ama insan hep çok kullanılan bu lafı, Emre Bol'a dalga geçer ama çok doğru bir laf. Tavuk su içer Allah'a bakar ya. Siz hiç dünyaya bakmıyor musunuz? Dünyada bu sürecin başından beri neler yaşandı? Bu insan bize neler yaşattı? Yapılan hastanelere, açılışlara bakın. Ee, yoğun bakım servislerindeki alınan tedbirlere bir milyon tane ilaç stoklamış bu adam. Devlet tabii ama devlet başında da Sağlık Bakanı var, Can Bakanlığın başında.
Tabii.
Yazık günah ya. Allah'tan korkun diyorum.
Yani bu süreci en iyi geçiren ülkelerden biri olduğumuz tüm dünyaca söylenen bir durum.
Evet.
O yüzden kendi içimizde kavga etmenin ben bir manası olduğunu düşünmüyorum.
Aynen Allah'tan korkun diyorum. Futbola tekrar dönersek.
Evet.
İkinci yarı çok büyük ihtimalle seyircili oynanacak. Bak burada geçen gün de bizimkiler yazı olarak oynayalım. Ben onu söylemiyorum. Ben diyorum ki ikinci yarıdan önce muhtemelen Kasım'da da seyircili oynama başlayabilir. Localar kesin açılacak. Bu gidişatla. Niye? Sayıyı bırakın arkadaşlar. Çevrenize bakın. Tanıdığınız var sorun. Allah'a şükür yani insanlar hakikaten çok büyük bölümü hastane görmeden yani bir gidiyor test yaptırıyor. Pozitif çıktım ilaçlarını al evinde geçiriyor.
Hı hı.
Yani buna sürü bağışıklığı mı derler?
Evet.
Ben doktor değilim bilmem ne mi der. Ama ya kendimizi korumayı biliyoruz ya güçlü bünyemiz var. Yani total olarak iyiye giden bir durumdayız. O yüzden